Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Trendyol'da tam tamına nasıl 20 TL bakiye kazanabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar, Android'de olanlar Play Store'a Trendyol, iOS olanlar arkadaşlar App Store'a Trendyol yazıyor. Hemen ben App Store olduğum için Trendyol yazıyorum arkadaşlar buraya. Trendyol yazdıktan sonra arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi Trendyol alışveriş moda geldi. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar açıyoruz. Evet arkadaşlar, açılıyor. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle videolar gelecek. Şimdi arkadaşlar açtıktan sonra hesabım kısmına geliyoruz. Buradan girişe tıklıyoruz arkadaşlar. Girişe tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir yer gelecek arkadaşlar. Siz ilk indirdiğinizde böyle bir yer gelecek. Ben indirdiğim için arkadaşlar böyle bir yer gelmedi. Şimdi arkadaşlar ilk indirdiğinizde böyle bir yer gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldikten sonra uygulama açtıktan sonra burada üye ol tuşu var arkadaşlar. Sağ onu tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada ben giriş yapmışım, bir daha giriş yapamıyorum arkadaşlar. Siz arkadaşlar buraya e-postanızı yazıyorsunuz. E-postanızı yazdıktan sonra şifrenizi ve cinsiyetinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra buradan üye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Üye tıkladıktan sonra telefon numaranızı isteyecek arkadaşlar. Telefon numaranıza girdikten sonra Trendyol'a giriş yapmış olacaksınız. Ama arkadaşlar o telefon numarası Trendyol'a önceden giriş yapmış olmaz arkadaşlar. Başka bir telefon numarası bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben hemen giriş yapıyorum arkadaşlar. Yoldan çıkıp hemen giriş yapa tıklıyorum. Buradan arkadaşlar Trendyol cüzdanım var. Üçüncüde arkadaşlar baştan. Hemen onu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıkladıktan sonra bakiye 20 TL olarak gözüküyor arkadaşlar. Üstte gördüğünüz gibi bakiye 20 TL. Trendyol'da arkadaşlar istediğiniz e-mail her şeyi alabilirsiniz. Bu kadar da arkadaşlar video. Dediğim gibi dediklerimi yaparsınız arkadaşlar. 20 lira sahip olursunuz. Bir de kanalıma yeni keşfeden arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmasın arkadaşlar. Bundan önceki videomda gitsin arkadaşlar, Vodafone'da 1 GB internet buldum arkadaşlar. Onu da hediye olarak alabilirsiniz isterseniz hattınız Vodafone'sa. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.